Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam ölçülü bulgur bulgur dökülen, bakın çok lezzetli bir pilav tarifi vereceğim. Herkesin bu şekilde tutturabileceği pilavın yapımını sizlerle paylaşacağım. Pilavın yapımı çok kolay görünse de arkadaşlar, kıvamını tutturamazsanız hiç güzel olmaz, yapış yapış olur. Bu yüzden sizlerle yapımını paylaşmak istedim. Önce 5 su bardağı pirincimi iyice yıkadıktan sonra ılık suyla 20 dakika ıslattım. Tekrar nişastası gidene kadar yıkadım. Tencereme 1 su bardağı zeytinyağı alıyorum. Yemeklik zeytinyağı kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz önce zeytinyağı ile şehriyesini kavurup tereyağıyla da yapabilirsiniz. Şehriyemi şöyle pembeleşene kadar ara ara karıştırarak kavuruyorum. Şehriyelerim bakın pembeleşti. Yıkamış olduğum pirincimi ilave ediyorum. Suyunu iyice süzdüğüm pirinçlerimi ara ara karıştırarak kavuruyorum. Eşit bir şekilde kavrulması için devamlı karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın tenceremin dibinde yağını bu şekilde görürsünüz. Çok yağlı olmasını istemiyorum. Yağsız da kalmayacak arkadaşlar pirinçleriniz. Bakın tane tane dökülmeye başladı. Pilavım, pirincimi şöyle yukarı atıp top top geri düşerken kavrulmuş demektir arkadaşlar. Bakın bu şekilde atacaksınız. Hafif şöyle geri top top dökülüyor. Bu arada suyunu ilave ediyorum. Bir su bardağı pirinci arkadaşlar, 2 su bardağından 2 parmak aşağı suyunu ilave ediyorum. Bardak ölçüm 200 milimlik. Bakın üzeri bu şekilde bir parmak aşacak. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Pirinçlerimi düzleştirdikten sonra bir parmak yükseklikte olacak suyu. Şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine tuzunu ilave ediyorum. 5 su bardağı pirince 3 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Ağzını kapatarak suyunun çekilmesini bekliyorum. Orta ateşte pişiriyorum. Bakın pilavım suyunu çekti. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmıyoruz arkadaşlar. Yavaşça kenarlarından üstüne atarak karıştırıyorum. Ağzını kapatarak bir 10-15 dakika dinlendiriyorum.
Pilavım dinlendi. Yaklaşık 15 dakika oldu. Hafif şöyle bir karıştırıyorum. Pilavım çok güzel oldu. Tane tane bakın arkadaşlar. Şöyle servis yapıyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz, hala abone değilseniz sağ üst köşeden abone olabilir. Yeni videolarım için bildirim zilinizi açabilirsiniz. Şöyle pilavımı sunum kepçeme koyduktan sonra şöyle ters çeviriyorum. Pilavım çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Pilavımı arkadaşlar et yemeklerinizin yanına, köftelerinizin yanına çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Bakın görsel olarak da çok güzel oldu. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.